Sanırım şu an Yiğit Ali resim yaparken, annesi içeride bulaşık yıkarken o da evde müzik yapıyor. Bir bakalım mı gizlice? Sesini duyuyorum. Kimse yok. Hadi bir bakalım. Sessiz olalım.
Beş tane one ya fan fa ya ya fe ya fe ya piston ba piston ba re fa ya re fa ya. Kocaman bir silah yapıyoruz. Yaptım, ben yaptım, ben yaptım, ben. Ciyafati bastonunu alırız ve onu süs tofanı
Resim çekisi boyamayı seven Yiğit Ali şu an resim eşliğinde şarkılar söylüyor.
yaparız yani. Ve yafan yafanı alırız, çöpe atarız. Vay yafan yafanı alırız, çöpe atarız. Ha ve yamma fanem ne fiyame yofen. Vay vay yafanı yafanı atarız çöpe.
Değişik bir şarkı söylüyor. Anlam veremedim ne olduğuna. Kendi dilinde sanırım. Çok dalmış, beni bile görmüyor.
Yafanı atarız çöpe.
Onu gizliden çekiyorum.
Yafanı atarız çöpe.
Sanırım yakalandım.
Vay yafanı vay yafanı alırız çöpe atarız. Cimna atarız, atarız, astır olarız, öldüreriz. Asker olunca düşmanları öldüreriz. Bizden olanları öldürmeyiz, öldüreriz.
Asker olmayı isteyen Yiğit Ali düşmanları öldürüyor. Asker olmayı seviyor, askerleri çok seviyor.
Asker abileri çok seviyorum ben. Uyusun, tatsın, Büyüsün ben. Düşmanlara çıksın öldüreyim ben. Allah korusun. Bizden olanları öldürelim. Olanları öldürmesim, olanları öldürelim düşmanları. Düşmanları öldürünce silahlarını alırım.
Neyse, sanırım bu bu şekilde devam edecek. Ben tekrar dönüş yapıyorum. Görüşürüz.
Bizden.